Got a bad complication. I keep to myself. I got some strange information.
Adam da ona demiş ki...
I can't
Nereye gittin pat diye.
Yanılmamışım. Gene beraberdiler.
Kimler beraber?
Kız kardeşim de sabahki o pislik. Şüphelenmiştim. İyi ki gitmişim. Bir şeyler yapmazsak yanacak Nazlı.
Nazlı'yı önlemek kolay. Diklendi mi dağıtırım suratını. Asıl Ahmet'in bacaklarını yerden kesmeli.
Laftan anlamadı, dayağı hak etti o aptal.
Tam anlayamadım ama iyice dövelim o herifi. Anlasın dünyanın kaç bucak olduğunu.
Sana söylemiştim. Dinlememişsin. Bir daha görürsem, duyarsam parçalarım seni. Duydun mu?
Duydum, bağırma.
Kafamı tutuyorsun! Kilon kaça ulan! Utanıp af dileyeceğine dikleniyor musun ha?
Be ne oluyor lan sana?
Sen kimsin o kim? Hiç mi onuru yok, beyinsiz?
Yeter!
Ne istiyorsun kardeşinden? Benim önümde nasıl bağırırsın eşşoğlusu?
Bir herifle kırıştırıyor. Bir de diklenip keçilik ediyor. Rezil ediyor bizi! Sabah yakaladım, akşam gene buluşmuş şerefsiz!
Benim kızım yapmaz. Ben sosyeteden anlamam. Bakmam gözünün yaşına, kırarım kemiklerini.
Hem de kiminle? Senin eski dükkanda tornacı Salih vardı ya, onun kardeşi Ahmet'le!
Ya.
Ya! Buyurun hayrını görün kızınızın.
Şimdi canına okurum.
Sakin olalım. Kızın üstüne gitmeyin şimdilik. Zorla asi etmeyin. Ben Salih'le konuşurum.
Buyurun, hoş geldiniz.
İzin verir misin Kadir Usta? Ahmet'le konuşabilir miyim biraz?
Tabii, ne demek? Tutukluk yapmıyor ya motor, aksırmıyor ya.
Hayır, sağ ol.
Bir tatsızlık yoktur inşallah.
Her şeyi öğrendiler abimden. Ama hiçbir şey yapmadılar. Bana hiçbir şey sormadılar. Bu daha çok ürküttü beni. Babamın zekası kötü işlere müthiş çalışır. Sessizliğinden korkuyorum.
Ne yaparsa yapsın, başımıza ne gelirse gelsin ayrılmayacağız.
Beni senden ölüm ayırır ancak.
Önce abimle konuşacağım. Sonra da babanla. Anlamazlarsa bizi, hiçbir çare kalmazsa...
Kaçıp sana geleceğim.
Ne isterlerse yapsınlar. Sabırlı ol, tut kendini.
Yakalanmamız belki de daha iyi oldu.
Yarın sabah iskelede.
Sakın geç kalma.
Ulan köpek! Namussuz herif!
Sakin ol, adam gibi konuşalım. Biz aynı semtin çocuğuyuz. Eski arkadaşız.
Geçti ulan! Bitti o hikaye! Üstelik kız kardeşim namusumdur benim!
Haklısın. Ben de açıkça seninle bu konuda görüşecektim.
Bu sondur köpek. Bir daha Nazlı'nın peşine düşersen seni yaşatan Kahpe çocuğudur.